Evet, iki sene önce altı Şubat'ta büyük bir deprem geçirdi. İki vilayetimiz aslında iki büyük deprem geçirdi. Ve tarihimizin en büyük depremlerinden birisini yaşadık. Hala yaralarını sarmaya uğraşıyoruz. Evlerini yapıyoruz. Şehirleri yeniden imar ediyoruz. Dolayısıyla bugünlerde aklımıza bin sekiz yüz doksan dört yılında İstanbul ve çevresinde vuku bulan deprem geldi. Bu depremde Osmanlı Devleti neler yaptı? Bunu kısaca sizinle paylaşmak istiyorum. on Temmuz bin sekiz yüz doksan dört tarihinde saat on iki civarında İstanbul'da ama daha da ötesinde ta Çıma, Çınarcık'tan başlayarak Sapanca'ya kadar bir bölge içerisinde yedi büyüklüğünde deprem yaşandı. Ve bu yedi büyüklüğünde depremde toplam bin beş yüze yakın insan hayatını kaybetti. Bu depremde Sultan ikinci. Abdülhamit, hatta o sırada saraydaydı, sarayda ezan okuttu, insanların paniğe kapılmasına mani olmaya çalıştı. Ve devamında da deprem tespiti yapıldı. Kapalı çarşıda yıkılan yerler vardı, yıkılan camiler vardı, e, minaresi yıkılan, e, yangın çıkmıştı bazı yerlerde. Bunların tespitini yaptırdı ve bunun akabinde de e, yardım kampanyaları başlattı. Kendisi işin başında olduğu için bizzat kendi Ceybi Hümayun'undan e, bir yardımda bulundu ve heyet-i vükelaya, bakanlarına, önde gelen kişilere de bu yardım yapmaları için e, mesaj gönderdi. Onlar da belli miktarlarda yardımlar yaptı. Ayrıca da bir yardım kampanyası düzenlendiğini biliyoruz. Bu yardım kampanyaları sonucunda Kızılay'ın çadırları çeşitli meydanlara, uygun yerlere dikildi. İnsanlar evleri yapılana kadar burada kaldılar. Yaz olduğu için büyük bir iklim sorunu yaşanmadı deprem zedeleri için ama yine de bu deprem yardımları yemek dağıtmadan, gıda dağıtmadan, çadır dağıtmaya kadar birçok alanda gerçekleşti. bin sekiz yüz doksan dört depreminde İstanbul büyük bir tecrübe atlattı, büyük bir e, tehlike de atlattı. Bu tehlikeyi bertaraf edebilmek için de padişahın kurduğu bir komisyon vardı. Bu komisyon çalışmalar yapıyordu. Yani ciddi ciddi bu işi yürüten bir komisyon oldu. Merkezi olarak bugünkü AFAD gibi bir teşkilat haline aldı. Ve akabinde de depremle ilgili bir birim, özellikle Kandilli Rasathanesi'nin geliştirilmesi, Kandilli Rasathanesi'nin bu işte öncülük kazanması sağlandı. Dolayısıyla bir toplumsal seferberliğe dönüştürdü bunu. Gazetelerde bununla ilgili haberler yayınlattı. Dolayısıyla Osmanlı Devleti bu depremin yaralarını çok kısa bir sürede, yani bir sene gibi bir zaman içerisinde sarabildi. Ama başlarda Padişah Abdülhamid Han vardı. Onun sayesinde koordinasyon gayet güzel yürümüş oldu. Ve İstanbul yaklaşık bir iki sene içerisinde normal hayatını sürdürmeye başladı. Yakın tarihimizin en önemli depremlerinden birisi budur. Bir de bin sekiz yüz elli beş Bursa depremi var ki o çok daha büyük bir depremdi. O dokuz büyüklüğüne yakın bir deprem olduğu anlaşılıyor. Onun yaraları daha büyük yaralar açıldı. Bütün Bursa camileri çökmeyen cami kalmadı o tarihte. Ama bin sekiz yüz doksan dört depremi daha kısmi etkiler altında gerçekleşti. Ama depremcilik alanında da bizim adeta bir laboratuvarımız oldu. Ondan sonraki çalışmalar, hatta depremin önceden haber verilmesi için yurt dışından uzmanlar getirtildi, onlara çalışmalar yapıldı, yaptırıldı, fotoğraflar çekildi, albümler hazırlandı. Yani Sultan Abdülhamit işi böyle kendini haline bırakmaz. Onu mutlaka devlet yönetiminde hafızaya nakletmeye de aynı zamanda gayret ederdi. Bu bakımdan da Osmanlı Devleti'nin deprem tecrübesi açısından enteresan bir örnek olarak karşımıza çıkar.